Siirt İl Merkezi'nde Hayat Boyu Öğrenme Haftası başladı. Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü, Siirt Belediyesi Çatom ve ADEM'in işbirliğiyle düzenlenen hafta nedeniyle çeşitli etkinlikler gerçekleştirilecek. Hafta kutlamaları kapsamında yol boyunca her dört kurum tarafından açılan kurslarda öğretilen biçki dikiş, makrome, bijuteri, resim ve seramik gibi değişik alanlardaki eserlerden oluşan serginin açılışı yapıldı.
Yok. Tamam. Olmadığını tahmin ettim. Bunlar bizim çok daha önemli. Kendi kendi ihtiyaçlarını. Tabii. Tabii satmasa bile çok önemli bir şey. Tebrik, teşekkür ederiz. Tebrik ederiz.
Milli sporcular gelmiş.
Öğrencilerimize genelde bir parçayı gösterirken projeksiyonla yansıtıyoruz duvara. Genelde teorikte kalıyor ne yazık ki. Şu RAM diyoruz, geçici belleğimiz diyoruz. E, teorikte kalmasını istemedik. Biraz daha pratiğe dökmek istedik bu işi. Şu şekilde hissedebileceği, dokunabileceği, söküp takabileceği modüler bir yapıda bir bilgisayar e, tasarladık. En azından bir şeyi merak ederken artık ne olduğunu, nasıl çalıştığını, alırken nelere dikkat etmesi gerektiğini, bakımını yaparken nelere dikkat etmesi gerektiğini somut bir şekilde görüyor.
Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Tebrik ederiz. Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık. Çok güzel olmuş. İşte nakış, nakış oraya yerleştiriyor. Emeklerinize sağlık. Sağ olun.
Halk Eğitim Merkezi bahçesinde düzenlenen serginin açılışına katılan Vali Osman Hacı Bektaşoğlu, davul zurnalı halk oyunları ekibi tarafından karşılandı.
Vali Hacı Bektaşoğlu daha sonra sergiyi gezerek sergilenen eserler hakkında sahiplerinden ve yetkililerden bilgi aldı. Sergiyi İl Emniyet Müdürü Hakan Yıldırımoğlu, Belediye Başkan Danışmanı Mehmet Şefik Erdem ve bazı kurum müdürleriyle kursiyerler katıldı. Sergi yarın da gezilebilecek.